Merhaba arkadaşlar. Bugün kartuşun içini açıp nasıl genişletildiğini göstereceğim. Ben yaptım. Faydasını gördüm. Eskisinden daha çok çıktı alıyorum artık. Size de göstereyim. Buralardan arkadaşlar şeyini koyuyorsunuz. Mürekkep, onu biliyorsunuzdur zaten. Açılışını göstereyim. Ben arkadaşlar şu şekilde bir bıçak yardımıyla buradan vurduğunuz zaman zaten açılıyor. Ben daha önceden genişletmiştim. Gördüğünüz üzere sadece şu yeşil, mavi, kırmızının olduğu kısımlardı. Ben şu küçük yerleri, şu küçük kısımları kendim bir tel vasıtasıyla arkadaşlar yakarak buralarını açtım. Şu anda eskisinden daha çok mürekkep alıyor. Şöyle göstereyim birini. Şunu mesela arkadaşlar şöyle çıkartalım. Ya şu kısmına arkadaşlar zarar vermeyin. Bu kısım giderse kartuşu bir daha kullanamazsınız. Yani şuraya zarar vermeyeceksiniz. Yani şuraya hiçbir şey değdirmemeye çalışın. Hatta bandınız falan varsa bantlayabilirsiniz. Şu şekilde ve şu kısımdaki iğnesine de zarar vermeyin arkadaşlar. Şöyle sonunda bir iğnesi olacak. Tam görünmüyor sanırım. Şu kısımları arkadaşlar ben kendim genişlettim. Şöyle iyi sıvı emebilen bir sünger alırsanız bayağı işinizi görür. Gördüğünüz üzere şöyle bir sünger koydum. Hala bakın birçok mürekkebinin olduğunu görüyorsunuzdur. Yani eleme resmen taşıyor. Yani bu şekilde arkadaşlar neredeyse bir buçuk katına kadar verimini arttırdım. Boşuna para vermeyip daha büyük L'sini, XL'sini almak yerine kendi imkanlarımla işimi görecek bir şey yapmak istiyorum derseniz bu şekilde deneyebilirsiniz. Ama çok hassas olmanız gerekiyor. Çünkü zarar verirseniz bir daha kullanamayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hala mürekkepleri var. Sırf yani ben size göstermek için açtım bunu. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde hepsini genişlettim. Mavi kısmını Bu kırmızı kısmını ve sarı kısmını arkadaşlar hepsini kenarlarından genişlettim. Açınca göreceksiniz. Buralar demo kartuşlarda kapalı oluyor. Bu şekilde kendim genişleterek süngerler koydum ve eskisine göre daha fazla bir verim alıyorum. 1,5 kata kadar çıktı alabiliyorum artık. Gördüğünüz gibi şöyle demo. Bunu arkadaşlar yaptıktan sonra, işiniz bittikten sonra bir silikonla, silikon yapıştırıcıyla, diğer türlü yapıştırıcı da olur ama hava almayacak, iyi tutacak bir şey olması lazım, yoksa kurur. Ben arkadaşlar silikon yapıştırıcıyla buralarını komple kapatıyorum. Daha sonra da kullanmaya başlıyorum. Şu kısmından kartuşları ben bu şekilde kullanıyorum. Ömrü bitene kadar, artık hata verene kadar. Şuradan da dolumunu yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sorunuz olursa yine sorabilirsiniz.